Maymun ilayda, maymun ilayda, ne yapıyorsun sen burada? Kuyruğum yok, kuyruğum yok üzerimde. Oğlum ayaklarına ne oldu ilayda?
Ne oldu ayaklarıma?
Ayaklarına ne olmuş abiciğim? Büyümüş ayakların oğlum. Deli misin sen?
Nasıl bir... Dur kapatacağım aynaya bakacağım.
<laughs> Git aynaya bak çabuk ilayda. Arkadaşlar İlayda'nın ayaklarına bakın. <laughs> Oğlum iyice çok çirkin olmuşsun ilayda.
Aa! Ya sus ya. Beni seven böyle sevsin bir kere.
Arkadaşlar bu arada var ya İlayda'nın arkadaşlar <laughs> tipine baksanıza çok komik oluyor. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Sus! Küstüm.
Niye küsüyorsun ya?
Dalga geçtim benimle. Ben şu an küsme köşeme geçtim. Burada küstüm sana.
Ne hangi köşe geçtin?
Küsme köşem yukarıda.
Ha yukarıda mı? Ben de aşağıda dedim seni. <laughs> Köpek kulübesine gittim bir anda. <laughs>
Hey!
Çok komik. Hop küsme köşesinden. Bir dakika.
Burası. Küsme kulem burası.
Ha.
Artık burada küseceğim. Ne oldu sen bana bir şey diyordun.
İyi.
Söyle. Söyle osuruk böceği.
Ne yapıyorsun, ne diyorsun diye şey yapmıştım ya. Okula falan gitmemiz gerekiyor ya zaten.
Abi şu özleştik ya valla. Yani 2-3 gündür yokum. Sen de yoksun.
Evet.
Özleştik. Okula gitmesek mi? Ne yapsak? Eksek mi okulu ya?
Ya, okul ekilir mi? Oğlum yürü. Eşyalı ve seni.
Ya okuldan bıktım ya. Okuldan bıktım ya. Oha şuraya bak. Araba istiyor.
<laughs> Arkadaşlar bakalım.
Şu an Mustafa Hoca okuldadır.
Mustafa öğretmenim. Arkadaşlar Mustafa Hoca nerede ya? Bakalım tuvalette mi yoksa?
Geç kalmıştır. Boş ver boş ver. Geç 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 geç, geç kalmıştır.
İlayda Mustafa Hoca yok.
Ya yoksa yok boş ver sen ne uğraşıyorsun?
Burada duracak mıyız böyle?
Gelir yani birazdan abi.
Ya gelmezse abicim?
Bekleyeceğiz. Gelmezse Allah kerim abi ne diyeyim ki gelir bekle sabret.
Allah Allah ya. İyi bekleyelim bakalım. Arkadaşlar bence bugün Mustafa Hoca hasta yani bence kesin gelmeyecek. Çünkü Mustafa öğretmen bu kadar geç kalamaz yani. Baksanıza biz bir saat geç kaldık. Bir saattir Mustafa öğretmen yoksa yani bence bugün kesin gelmeyecek. Neyse arkadaşlar bekleyelim bakalım da İlayda sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında Hamsi Boylu?
Vallahi abi ben bu konu hakkında bir şey düşünmüyorum. Umarım Mustafa Hoca gelmez ders işlemeyiz. Bitti. Olay kilidir.
Bak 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 havuç kafaya bak. Öğretmenin istemiyor. Bak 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 bak.
Koltuğa oturuyor muyuz ha? Oturdum valla.
Aferin sana maymun. Neyse arkadaşlar bekleyelim diyecek dedik ama daha fazla zaman geçti yani. İlayda gel o zaman biz çıkalım abicim. Mustafa öğretmenin geleceği falan yok yani bugün okula.
Evet ya boş ver. Gel. Ben abiş.
Heh.
Ben hemen geliyorum bekle işim var. Sana bir sürprizim var.
Ne yapacaksın?
Ya sürprizim var sen evin önüne geç biraz takıl ben hemen geliyorum.
Tamam arkadaşlar bu yine ne yapacak bak. Bakalım nereye gidiyor. Ulan Hamsi Boylu'ya bak nereye gidiyor arkadaşlar bu. Galeriye de gitmedi. İzleye bakalım şunu. Bakayım. Aa hala gidiyor. Hadi ilayda. Arkadaşlar nereye gidiyor bu Hamsi Boylu ya? Aha. Ne yapıyor bu arkadaşlar tövbe tövbe.
Şöyle arkadaşlar şuradan hop. Allah. Hop. Bakayım. Arkadaşlar. Aha. Şeyin içine girmiş. Polis merkezinin içine girmiş o.
Memurum. Memurum. Size çok kötü bir haberim var. Efe Berke var ya, Efe Berke. Az önce bütün bankayı soydu. Evde saklanıyor. Tamam mı? Gidin halledin bunu. Çabuk evi soydu bu. Bütün bankayı soydu bu.
Tamam İlayda Hanım, hallediyoruz. Rahat olun. Vay hain Efe.
Arkadaşlar İlayda'nın yaptığını gördünüz mü? Hain kardeş. <laughs> Vallahi polisler beni tutuklayacak onun yüzünden. Anneciğim! Polisler tutuklanmayı istemiyorum.
Gel buraya, kaçma hırsız. Kaçma hırsız, gel buraya.
İlayda bak seni çok fena çok şey yaparım ha. Eşya beş var. Kaybol yanımdan. Seni görmek istemiyorum. Kötü kardeş.
<laughs>
Kötü kardeş.
Asırık beceği Efe. Asırık beceği Efe.
Arkadaşlar bu İlayda'nın yaptıklarını görüyor musunuz ya? Tam bir hamsi boylu yani. Gelmiş. Ya of ya. Beni şikayet etti polise. Ya polisler gelip beni tutuklayacak mı? Oo, ben daha çok gencim. Ben daha çok gencim. Ben daha çok gencim. Hamsi boylu İlayda. Arkadaşlar İlayda nasıl yapabiliriz peki? Bu yapılanı İlayda'nın lehine çevirmemiz lazım. Yani İlayda'ya karşı olarak bir şey kullanıp İlayda'ya bir şey yapmamız lazım. Aha! İlayda'nın zaafı. Fino! Arkadaşlar eğer Fino'yu alırsam, eğer neydi onu desem mesela İlayda, aa Fino da yok bu etrafta, tamam. Arkadaşlar Fino'yu kaçırdım diyeceğim. Eğer kendini tutuklattırmazsan Fino bir daha gelmeyecek diyeceğim. O zaman korkar arkadaşlar kesin tamamdır. Gelsin şimdi polis de İlayda, hiçbir sorun yok yani. Den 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 den.
40 40 merkez, tamam.
Oo.
Tamam, memurluğu ben alırım, tamam. Tamam gidiyorum.
Arkadaşlar ne oluyor ya?
Aç kapıyı. Şimdi korumalar, sizinle derdim yok. Çek. Yat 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 yat.
Aa! Fino nerede İlayda'cığım?
Burada. Fina aşkı. Burada. Fina aşkı. Nerede Fina?
Fino'yu kaçırdım. Eğer Fino'yu bir daha görmek istiyorsan git şimdi hapishaneye. Ben suçluyum. Efe Berke'ye iftira attım. Ben bir maymunum. O yüzden beni tutuklayın diyeceksin.
Yaptığın çok yanlış bir hareket Efe Berke.
<laughs> İntikam soğuk yenen bir baklavadır.
Sen görürsün. Senin köpeğini kaçıracağım. Farklı birine vereceğim.
Aynen. Sen kendi köpeğin için bir şey yapmayı dene. Eşşoğlu beş kulak seni.
Seni var ya.
Maymun, maymun, maymun.
Seni var ya.
Lan oğlum bak köpeğin bir daha görmek istiyor musun? Eşşoğlu beş kulak. Lan
Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam gidiyorum.
benim canımı sıkma.
Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ormana, hep ormana. Memurum.
Hadi bakalım.
Az önceki olaydan dolayı özür dilerim. Efe Berke hırsızlık yapmadı. Bütün şehri soydu.
He, Efe Berke hırsızlık yapmadı. Ben hatamdan pişmanım. Size şaka yapmıştım.
İftira attım diyeceksin, iftira attım.
Öyle.
Demek şaka yaparsın ha? Şakanın bedeli hapistir ilayda. Geç bakayım hapishaneye.
Geç bakalım hapishaneye. Geç bakalım, Fino'yu da bir daha göremeyeceksin. Hala beni suçladın orada.
Bomboş hapishane.
Oh canım ala değsin canım ala. Yaranamadım yavrum, yaranamadım. İlayda maymuna da a a a a a da da da.
Sen bittin lan. Sen bittin.
Hiçbir şey yapamazsın, hiçbir şey yapamazsın. Senden var ya, olsa olsa maymun olur. Ondan da adam. <laughs> İşte bu. Ne oldu ilayda?
Sen görürsün çocuğum bak. Seninle var ya öyle bir uğraşacağım ki.
Aynen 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 aynen.
Diyeceksin ki İlayda.
Arkadaşlar <laughs> İlayda biliyor, Fino burada. <laughs> Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Sorun yok. İşte bu. İşte bu. Vallahi bayağı da iyi oldu arkadaşlar. İlayda şimdi öyle maymun maymun takılsın yani. Nereden bilecek ki? <laughs> İşte bu. Arkadaşlar şimdi evin kapısını açalım. İlayda da ne zaman çıkar ki hapisten? Bilmiyorum ama çıktığı zaman bayağı sinirli olacak çünkü Fino'yu orada görecek. Gerçi Fino'yu ben orada bıraktım. Derim geçerim yani. Yumuşar o da. Arkadaşlar geçelim şöyle. İlayda'yı bekleyelim bakalım ne zaman çıkacak. Vay hamsi boylu İlayda vay.
Düştüm mahpus damlarına öğüt veren çok olur. Düştüm mahpus damlarına öğüt veren çok olur. Baba bana acı kardeşler gününde. Vay Efe Berke.
Efendim hazeli düşmanım maymun İlayda.
Hapishanede koğuş ağası oldum. Bu saatten sonra bana ağam değil de hanımım diyeceksin. Ya dur 2 dakika.
Oğlum yürü git.
Dursana.
İşte senden hanım ağa mı olur? Senden olsa olsa abisi böyle olur.
Tamam tamam. Tamam benim köpeğim nerede? Benim köpeğimi ver.
Köpeğine istiyorsan bilmiyorum belki yo vermeyeceğim.
Öyle bir şey yok. Ver köpeğimi ver.
<laughs> Niye vereyim ki İlayda? Sen bana kötülük yapma peşindesin. Ben kendimi böyle koruyorum.
Nerede senin köpeğin Cino?
Hiçbir şey yapamazsın ki. Yaparsan köpeğine elveda dersin. Hadi dokun, bir kez dokun, ne oluyor? Bitti. Köpeğini ben şimdi hemen şey yapıyorum.
Dokunmadım. Dokunmadın ki, dokunmadın. Ne yalan söylüyorsun?
Bitti.
Dokunmadın lan.
Elveda de, elveda de.
Ya ama şu an yaptın hilekarlık.
Elveda de.
Hilekar.
Elveda de. Elveda. <laughs> Dans et maymun. Dans et maymun hadi. Hadi. Hadi maymun dans et.
Ne, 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 ne.
<laughs> Köpeğine kavuşmak istiyor musun?
Oldu mu?
Hain hamsi.
İstiyorum, istiyorum. Köpeğimi bana ver. Köpeğimi bana ver.
İlayda peki ben nereden bileceğim bana bir daha kötülük yapmayacağını, saldırmayacağını?
Söz söz. Söz vereceğim. Kapıyı niye kırıyorsun? Eşşoğlu beş kulak. Söz dedim ya, söz dedim, uzatma işte.
Bak ha. Gerçekten söz veriyor musun?
Ya abiş vallahi söz diyorum ya. Söz ya, Allah Allah. Erkek sözü.
Bak vallahi dedin, Allah'ın ismini ağzına aldın. İnşallah yani İlayda sözünde durursun.
Söz söz vallahi yapmayacağım ya.
Gel bir daha da bu köpeği İlayda buralara bırakma, tamam mı?
Hani köpeği nerede? Sakın bana köpek öyle deme.
Köpek burada.
Harbi orada mı? Ben nasıl görmedim bunu burada? Kurban annem. Aşkım. Bir gidiyoruz.
Bir daha da köpeğini burada bırakma. Bırakmışsın köpek burada duruyor. Polisler olmasa köpek ölecek açlıktan senin yüzünden.
Kaç yine kaç kaç. Efe abi sana bir şey yaptı mı? Yapmaz o. Çünkü o da bir hayvan. Seninle anlaşabiliyoruz çünkü o bir hamsi. I, a, a, a. Uy, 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 uy.
Bak hala konuşuyor böyle.
Öyle. Öyle.
Bana arkadaşlar hamsi diyor. Bak var ya çok sinirlendim var ya. Şimdi İlayda'ya neler yapacağım. Maymun.
Ha.
Bak doğru düzgün konuş benimle. Ben senin abinim.
Ama hamsi de bir hayvan.
İlayda bak ben senin abinim. Benimle doğru düzgün konuş yoksa seni kötü yaparım.
Tamam abi tamam. Abimsin, bir şey yapmayacağım, söz veriyorum.
Bir şey yapamazsın zaten. Hayırdır maymuna bak ya arkadaşlar, Allah Allah.
Ah maymun sen ayıp oldu ya. Bir saldırırsın ama.
Hadi tuvalete giriyorum. Tuvalete giriyorum, çık. Arkadaşlar şöyle biraz dışarı. Titimiz tuvalete. Oo.
Abi kafam çıkıyor mu?
Bıcı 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 dalin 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 dalin.
Kapıya bak, kapıya bak.
Dalin dalin dalin. Evet ucu çıkıyor. Dalin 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 dalin. Bıcı bıcı yaparım. Dalinle ipek gibi saçlarım. Bıcı bıcı yaparım. Dalinle ipek gibi saçlarım. Lan! Ne yapıyorsun?
<laughs> Fotoğrafını çektim.
Oğlum.
Fotoğrafını çektim. Uy, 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 uy.
İlayda bak. Oğlum bak. Senin yüzünden eşşoğlu beş kulak. İnsan banyo yaparken resim çekilir mi ha? Eşşoğlu beş kulak. Ver çabuk onu.
Oo, kalpli şortunu herkes görecek.
Ne şortu mu?
Arkadaşlar abi kalpli şort giyiyor. Şort giyiyordun, gördüm.
Hadi ver. Ya şort giyiyordum tabii ki de. Ver hadi.
Tamam veriyorum, dur ya. Allah Allah.
Ver çabuk fotoğrafımı.
Bekle.
Yoksa bak ileride kötü olur ha. Allah Allah ya.
Tamam veriyorum al.
Arkadaşlar İlayda'nın yaptığını görüyor musunuz? Benim fotoğrafımı falan çekiyor. Hamsi boylu musun kızım sen?
Heh, al. Buyur. Al hepsini sil. Küstüm zaten ben sana.
Aa, sil. Sil. Ya da gerek yok ya. Bu telefon atalım suya gitsin.
Hayır!
Bir daha da böyle insanların resmini çekmemeyi öğrenirsin. Ne oldu İlayda?
Hı. Evet, telefonum İyi bakayım. Tamam, telefonda bir şey yok, sıkıntı yok. Devam ki.
E tabi su geçirmez de o yüzden attım İlayda. Boşu boşuna ben öyle senin gibi hamsi boyluluk yapar mıyım yoksa? Bak oğlum beni taklit etme.
Ne var evde ederim ya abim, değil misin? İnsan sevdiğini taklit edermiş. Şuna sakin ol ya.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Neyse arkadaşlar ben şöyle biraz uyuyayım.
Yok geç Şuna, ben burada.
Vallahi var ya bu İlayda yüzünden. Of of. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sağ sola çıkan unutmayın. Ortadan kalmayı unutmayın. Sağ sola çıkan unutmayın. Tıklayın. Hepinizi çok severim. Hepinize siz görüşmek üzere. Ve bye bye.